Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mavi tonunda düz renk yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için tek sıra giden incili bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine 1098 numaralı videoda bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Ben yazmamın kenarını iki zincirle tığladıktan sonra ütüyle hafifçe düzeltiyorum. Böylece kurduğum model daha güzel yerleşiyor. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka 466 numara, yazmamla aynı tonda mavi ip. Bugün bu tek sıra örneği yaparken en küçük boy plastik inciden kullanacağım. Tuhafiyelerde sorarsanız en küçük boy plastik inci diye size bu inciyi verirler. Benim oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara ama dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilirler. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Özellikle ip koparma derdi olmadan tek sıra gitmesini beğeneceğinizi düşünüyorum. Birlikte yapalım. Hemen ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de eğer yazmanızı iki zincirle tığladıysanız anlattığım sayılara göre yaptığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Geldim şöyle yazmamın kenarına. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen 3 tane inci kaydırıyorum. Şu ipimden çıktım tığımda. İncilerimi şöyle üst tarafından yukarı tarafından tığımın üstüne aldım. Çıktığım ipi de tuttum. İpimi bütün incilerin içinden geçirdim. 3 tane incim bu şekilde ipimin üstüne geçmiş oldu. Biraz daha netleştirsem daha iyi görebilirsiniz. Burada şimdi 1, 2, 3 kez tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battı da şöyle göstereyim. 1, hatta üstüne 5 zincir çekmiştim ama bir tane daha çekeceğim. Biraz daha rahat hareket etmek için. 3 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Burada amacım çok uzun bir trabzan yapmak değil, daha kıvrak bir trabzan yapmaya çalıştım. Şöyle göstereyim. Üstüne 2 zincir çektim. Yaptığım trabzandan aşağıya doğru sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne. 9. sık iğnemiz tığ battığımızın altında. Başlangıçta hazırladığımız kısım, şöyle netleştireyim daha güzel görün, böyle oldu.
Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Burada zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. 3 tane incimi yine kaydırdım. İpimden çıktım. İncilerimi şöyle yukarı taraftan tığımın üstüne aldım. Çıktığım ipimi de aldım. Hepsinin birden içinden geçtim. Tekrar tığımın ucuna ipimi aldım. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta şurada iki tane zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık. Buradan sık iğne ile ipimizi tutturduk. Şöyle göstereyim. Bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğne yapıyorum zincirimin altından. 1, 2 zincir çektim. Bir sık iğne. 2 zincir. Bir sık iğne, ikinci kirpik, 2 zincir. Bir sık iğne, üçüncü kirpik. Dördüncü, 2 zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Beşinci, 2 zincir. Bir sık iğne, altıncı. 2 zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. Yedinci, 2 zincir. Bir sık iğne, sekizinci kirpik. 2 zincir. Bir sık iğne, 9. 2 zincir, bir sık iğne, 10 tane bu şekilde minik minik kirpik yaptık. Şöyle düzelteyim elimle üstüne. Üstüne bir tane zincir çektim. 3 kez doladım tığımın ucuna ipimi. 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. 2, 2, 2, 2. Çok fazla uzun bir trabzan yapmıyorum. Bu şekilde 2 zincir çektim üstüne. Yine sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Birazcık ip saracağım. 6, 7, 8, 9. tığ battının altında. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zincir. 3 tane incimi kaydırıyorum. İpimden çıktım. İncilerimi tığımın üstüne aldım. Tekrar ipimi aldım. İçinden geçirdim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada 2 zincir çekerek bıraktığım yuvadan giriyorum. Sık iğne ile bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzüne geçtim. Zincirimin altından ipimi tutturdum. 2 zincir, bir sık iğne.
2 zincir, bir sık iğne. Bu şekilde buraya 10 tane kirpik yapıyoruz. Şu an benimki 3 tane oldu. 2 zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım 4. 2 zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım 5. 6. 2 zincir. Bir sık iğne 7. 2 zincir. Bir sık iğne 8. 2 zincir. Bir sık iğne 9. 10. 10 tane yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımın ucuna ipimi 1, 2, 3 defa sardım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Üstüne 2 zincir çektim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne. 9. sık iğnem tığ battının altında. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zincir çektim. 3 tane incimi kaydırıyorum. İpimden çıktım. İncilerimi yukarı taraftan tığımın üstüne aldım. Örneğimin düz taraf, ters tarafına döndüm. Şurada 2 zincir çekip bıraktığım yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum ama giremedik. Tekrar deneyelim. Üstüne bir zincir çekip düz yönü döndüm. Önce sık iğne yapıyorum zincirimin altından. Sonra 2 zincir, bir tane sık iğne, 2 zincir, bir tane sık iğne, ikinci kirpik, 2 zincir, bir sık iğne 3, 2 zincir, bir sık iğne 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. 3 kez doluyorum. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. İkişer, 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 ikişer. Üstüne 2 zincir çektim. Ve yine trabzanımın üzerine 8 tane sık iğne yapacağım. Şu anda ikinciyi yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. tığ battının altında. Şöyle yaptığımız kısmı göstereyim. Ütülerken ayarlayıp düzenleyip ütülüyoruz. Ütülerken incilere ütüyü temas ettirmemeye dikkat ediyoruz. Çünkü inci ütüyle temas ettiğinde hemen üstündeki parlak kaplaması buruşuyor ve çirkin bir görüntü veriyor. Ona dikkat edin. Kalın bir ütü bezi kullanın ve mümkünse buharsız bir şekilde ütüleyin. Ben şimdi bu kısmı biraz arttırmak istiyorum. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamı biraz arttırdım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Örneğin bu şekilde devam ediyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Şöyle göstereyim. Kolaylıklar dileyelim. Anlattığım gibi yaparsanız eğer anlattığım sayılarla benimkiyle aynı olur. Hiçbir eksik ya da düzensizlik oluşmaz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.